Ve rahmetullahi ve berekatüh. Değerli misafirlerimiz, değerli hacı adaylarımız, sesim geliyor mu?
Evet, duyuyoruz.
Evet, rahat bir şekilde duyuyorsunuz.
Evet.
Evet, Allah'ımıza hamdolsun. Öncelikle şöyle bir Euzu Besmele ile başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet. Tam 11'de programımıza başlayacağız inşallah. Öncelikle Rabbimize hamdü senalar olsun. Salat ve selam Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın, alinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun inşallah.
Amin.
Sizlere hitabım şu anda hacı adaylarımız ve değerli misafirlerimiz olarak olacak. Fakat haccımızı yaptıktan sonra inşallah isminizin önüne başka bir kelime daha eklenmiş olacak. Hacı kelimesi eklenmiş olacak.
Çok kısa kayıt alıyor mu şu an?
Bir bak kardeşim sen de.
Evet, buyurun.
Tabii teknolojiden faydalanıyoruz böyle durumlarda. Bu bizim için tabii büyük bir nimet oluyor. Kardeşlerimiz bizlere yardımcı oluyor. Allah'ım hepsinden razı olsun diyelim inşallah. Öncelikle Rabbim ziyaretlerimizi şimdiden makbul eylesin, kolay eylesin, hayırlısıyla tamamlamayı nasip eylesin ve güzel güzel ibadetlerimizi yerine getirip sağlıklı, sıhhatli bir şekilde Rabbim memleketimize tekrar hayırlısına dönmemizi nasip ve müyesser eylesin inşallah.
İnşallah.
Evet. Allah'ımızın daveti İbrahim Aleyhisselam'ın da çağrısıyla siz değerli kardeşlerim bu çağrıya kulak vererek maddi imkanlarınızı kullanarak bu yola çıktınız. Rabbim hayırlısıyla tamamlamayı nasip eylesin inşallah. Bu kutlu yolculukta ben sizlere haccın nasıl yapılacağını, oradaki ibadetlerimizi nasıl yerine getireceğimizi inşallah hep beraberce haccımızı yaparak hem de uygulamalı bir şekilde sizlere göstermiş olacağım. Öncelikle şöyle bir tanışalım. İsmim İsmet Uzman. İstanbul'da din görevlisiyim. Bu hac esnasında inşallah sizlere refakat etmeye çalışacağım.
Rabbim utandırmasın diyorum. Sizler de işinizi, gücünüzü belli bir süre erteleyerek ve maddi imkanlarınızı kullanarak bu yola çıktınız. İnsanın ömründeki en kutlu yolculuklardan birisidir diyorum hac. Belki ömrümüzdeki yaşayacağımız en güzel günleri Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de yaşamaya çalışacağız inşallah. Tabii dönüşünüzde yine sizlere soracağım ibadetimiz nasıl geçti diye. Allah'ımızdan bir keder, bir sıkıntı olmadığı sürece inşallah ki bir sıkıntı, bir keder olmaz ve böylece ibadetimizi en güzel bir şekilde yerine getirmiş olacağız. Tabii büyük bir heyecandasınız, büyük bir heyecanın içindesiniz. Çünkü Resulullah Efendimizin misafiri olacağız. Allah'ımızın misafiri olacağız. Çünkü Allah'ımız davet etti. İbrahim Aleyhisselam da bunu Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama'yı yaptığı zaman Allah'ımızın emriyle Ebu Kubeys Dağı'ndan insanları hacca çağırdı. Bu çağrıya kulak verdik ve böylece bu yola çıkmış olduk. Rabbim inşallah bu niyetimizi boşa çıkarmasın diyorum değerli misafirlerimiz.
Amin.
Rabbim yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde haccın farz olduğunu bildiren Sure-i Ali İmran'da şöyle buyurur. Estaizu billah, bismillah. Velillahi alen-nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila ve men kefere fe innallaha ganiyyun anil alemin. Yoluna gücü yetenin beyti yani Kabe'yi hac etmesi insanlar üzerine Allah'ın bir hakkıdır. Kim bu hakkı tanımazsa herhalde Allah'ın buna ihtiyacı yoktur buyuruyor Rabbimiz. O bütün alemlerden müstağnidir. Yani bütün noksanlıklardan uzaktır. Yoluna imkan bulmak maddi imkan olabilir, zaman imkanı olabilir, sağlık imkanı olabilir. Çünkü Hanefi mezhebine göre İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yoluna imkan bulmaktan maksat kişinin diyor zengin olması, yani hacca gidip gelecek kadar maddi imkanının olması, sağlık imkanının olması ve zaman imkanının olmasını bahsetmiş. Ancak o zaman diyor hac insanın üzerine farz olur buyuruyor. Tabii diğer mezheplerde bu biraz daha farklı. Yeri geldiğinde inşallah ondan da bahsedeceğim. Maliki mezhebine göre yürümeye gücü yetenin hacca gitmesi onun üzerine farzdır buyuruyor İmam-ı Malik radıyallahu anh.
Değerli misafirlerimiz, değerli hacı adaylarımız, biz dini konularda size yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Teknik konularda da sizler kaydınızı yaptırdınız. Bestur'daki kardeşlerimiz, başta Nihat Bey, Ahmet Bey oğlum ve burada çalışan kardeşlerimiz bizlere yardımcı olacaklar inşallah. Dedim ya sohbetimin başında, insanın yaptığı her şeyde bir noksanlık olur. Tek noksan olmayan şey Allahü Teala'dır. Ne diyoruz tesbih ederken Rabbimize her daim? Subhanallah. Bütün noksanlıklardan Allah'ı tesbih ederim. Onu yüceltirim demektir. Dolayısıyla Allah'ımızın yarattığında bir noksanlık yoktur. Tabii ki insanın yaptığı şeylerde noksanlık olabilir. Ama Rabbim noksanlıklardan bizi muhafaza eylesin diyorum. Allah nasip ederse inşallah 29 Mayıs zannediyorum Perşembe günü yolculuğumuza başlayacağız. Ve Bismillah deyip inşallah İstanbul'dan yola çıkacağız. Uçakla alakalı, saatiyle alakalı kardeşlerimiz sizlere WhatsApp durumundan bilgileri yaklaştığı zaman, kesinleştiği zaman zaten onlar teknik konular olduğu için onlar size bildirilecek. Önceki ilk durağımız Medine-i Münevvere olacak. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i önce ziyaret edeceğiz. Müjdeci bir hadis-i şerif size söyleyeyim. Buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam Efendimiz, kim vefatımdan sonra beni ziyaret ederse sağlığımda ziyaret etmiş gibidir buyuruyor. Vefatımdan sonra beni ziyaret edene şefaatim vacip olur şeklindeki hadis-i şeriflerde bizleri müjdelemektedir aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Önce Peygamber Efendimiz'e ziyaret edeceğiz. Medine-i Münevvere'deki ziyaretlerimizi yapacağız. İnşallah 2 gece Medine-i Münevvere'de misafir olacağız. Tabii ki aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e doyulmuyor aziz kardeşlerim. Diyeceksiniz ki hocam keşke imkan olsa tekrar tekrar gelsek. Rabbim inşallah o imkanı da sizlere nasip eylesin ki bir defa, ilk defa gidenler bunu bilirler. Belki diyebiliriz, belki başkalarından da duyuyoruz. Niye birkaç defa gidiyorsunuz? Nasıl olsa bir defa gittiniz ama gidince anlayacaksınız ki doyum olmuyor tabii ki. Allah bizleri oralardan ayırmasın diyelim. İmkan nasip eylesin ki hep devamlı gelip gidelim. 2 gece Medine-i Münevvere'de inşallah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında onun misafiri olacağız. Ardından Rabbimizin misafiri olarak ve hac vazifesini yerine getirmek üzere Mekke-i Mükerreme'ye yolcu olacağız aziz kardeşlerim. Önce Medine'ye gittiğimiz için normal havalimanından normal elbiselerimizle çıkış yapacağız. Medine mikat mahalli dışında olduğu için ihramlı gidilmiyor. Medine'de normal kıyafetlerimizle ziyaretlerimizi yerine getirdikten sonra zaten Medine-i Münevvere'de de bir gece seminerimiz olacak. Hurma Bahçesi'nde inşallah. Orada da hacla alakalı bilgilendirmeleri ben sizlere yapacağım. Zaten dediğim gibi hep beraberiz. Otobüste olsun, otelimizde olsun, umremizde olsun, haccımızda olsun. Hep beraberce inşallah bu güzel ibadetimizi yapmış olacağız. İkinci günün sonunda zannediyorum cumartesi günü efendim 31 Mayıs'ta belirlenen saatte ihramlarımız giyilmiş bir şekilde Zülhuleyfe dediğimiz mikat mahalline geçeceğiz Medine-i Münevvere'den. 8 kilometre kadar şehre uzaklığı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hem veda haccında hem de Hudeybiye umresinde o mikat mahallinden niyet ederek çıkmıştır. Mekke'ye en uzak mikat mahalli Zülhuleyfe, Medine istikametinden Mekke-i Mükerreme'ye gitmek isteyen, hacca veya umreye gitmek isteyen kardeşlerimizin mikat mahalli olarak belirlenen yer aziz kardeşlerim. Aşağı yukarı 450 kilometre kadar Mekke-i Mükerreme'ye uzaklığı var. Biz de mikat mescidine gideceğiz. 2 rekat ihram namazımızı orada kılıp umreye niyet edeceğiz. Önce umre yapacağız aziz kardeşlerim. Üç çeşit hac vardır. Temettu, kıran ve ifrat haccı. Temettu, kıran ve ifrat haccı. Hacılarımızın yaptığı üç çeşit hac vardır. Genelde Türkiye'mizden hacca giden hacılarımızın yapmış olduğu hac çeşidi temettu haccıdır. Umreyi ve haccı ayrı ihramda yapmak. Ondan ben size bahsedeceğim zaten. Bizler de temettu haccına niyet edeceğiz. Önce umreye niyet edeceğiz mikat mahallinden. Otobüsümüzle aşağı yukarı 5-6 saatlik bir yolculuğumuz olacak Mekke-i Mükerreme'ye kadar. Ama otobüsümüzde tabii boş geçirmeyeceğiz. Kur'an-ı Kerimler, efendim Kabe'nin kuruluşu hakkında zamanımız olduğu için sizlere bilgi vereceğim ben orada. Efendim telbiyelerle Mekke-i Mükerreme'ye varıp otelimize yerleştikten sonra Mekke otelimiz, Hilton otelimiz, efendim hemen Kabe'nin yanında zaten. Oraya yerleştikten sonra belirlenen saatte Kabe-i Muazzama'ya geçeceğiz. Hep toplu bir şekilde. Efendim yine güzel bir dua ile inşallah Kabe'yi gördüğümüz zaman dua yapacağız. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Dört yerde dualar mutlaka makbul olur. Bir, farz namazdan sonra yapılan dualar. İki, yağmur yağarken yapılan dualar. Şu anda da İstanbul'umuzda yağmur yağıyor.
Evet.
Rabbim inşallah biz de dua etmiş olalım. Rabbim yolculuğumuzu kolay kılsın inşallah muhterem kardeşlerim.
Tersi, yani alay etmek için tecessüs etmek de toplumda maalesef yaygın olarak görülmektedir. İnsanların gülünç, kusurlu ve eksik yönlerini küçümseyerek eğlence konusu yapmak, Allah ve Resulü'nün yasaklamış olduğu bir davranış.
Başka bir ses geliyor mu?
Nitekim Peygamberimiz, kim din kardeşini bir günahtan dolayı ayıplarsa, onu işlemeden ölmez demiş. Rabbimiz insanların kusurlarını aradıktan yeniden
Değerli misafirlerimiz, zannediyorum başka bir ses geliyor. Evet.
yasaklarını bildirmiştir.
Heh, tamam. Evet. Yağmur yağarken yapılan dualar makbuldür. Bir de savaş meydanında iki ordu karşılaştığında yapılan dualar makbuldür. Bir de Kabe ilk defa görüldüğü anda yapılan bütün dualar makbuldür buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bizler de umremizi yapmak için otelimizden hareket edip Kabe-i Muazzama'ya gittiğimizde Allah'ımızdan artık ne istiyorsak isteyeceğiz. Dualarımızı Rabbimiz kabul edecek. Bundan sonra umremizin tavafını, umremizin sayını yapacağız hep bir şekilde, toplu bir şekilde. Ardından saçımızdan kesmek suretiyle umremiz tamam olmuş olacak. Ve ihramdan çıkacağız. İhram yasakları kalkacak. Ne zamana kadar devam edecek bu hal? Terviye günü dediğimiz Zilhicce ayının 8. günü, yani Arefe gününden bir gün önceye kadar devam edecek. Biz genelde Arefe akşamı, yani Zilhicce'nin 8. gününün gecesi yatsı namazından sonra hacca niyet ediyoruz. Tekrar ihramlarımızı giyiyoruz. Tabii ihram yasakları başlamış oluyor ve değerli kardeşlerim, haccın sayını Arafat vakfesinden önce, genelde Kabe boş oluyor o anda. Çünkü bütün hacı adayları genelde bir gece önceden Arafat'a çıkarlar. Biz Arefe sabahı, yani Zilhicce'nin 9. günü inşallah sabah namazından sonra Arafat'a çıkacağız. Tabii bütün hacı adayları geceden çıktığı için Kabe rahatlamış oluyor. Müstakil bir tavafın ardından haccın sayını, yani Arafat vakfesinden önce sayı da yaparız ki toplu bir şekilde yine sayımızı yapmış oluruz. Çünkü Arafat dönüşü bütün hacılar Kabe'ye geldiği için o izdihamda say yapmak meşakkatinden kurtulmuş oluruz inşallah. Değerli kardeşlerim, Tabii ki hem bayrama kadar, yani vakfeye kadar Kabe'de kalacağımız için zamanımız ne kadar kısıtlı olursa olsun biz diğer günlerimizi dolu dolu geçirirsek bu bizim için faydalı olacaktır inşallah.
Bunlar bu sabah buharların tahsilatları, bu sabah geldi ve koydu. Bunlar da iptal edilen internet faturaları.
Mikrofonları kısabilir miyiz açınca?
Evet. Değerli misafirlerimiz, mikrofonlarımız açık açtığımız zaman bizler sesini kısalım ki ben konuşurken araya başka sesler girmesin. Diğer kardeşlerimizin hakkına girmiş olmayalım inşallah. Ben sizden zaten soru cevaplarınızı alacağım. Evet. Bu arada değerli kardeşlerim, değerli misafirlerimiz, 10 dakika sonra sona erecek diyorum ama sıkıntı olmasın, devam ediyoruz.
İsterseniz söyleyin hocam. Tekrar link göndermemiz gerekebilir 10 dakika.
Evet. Şimdi 10 dakika sonra tabii süreli olduğu için sona erecek diyor. Tekrar eğer bitiremezsek tekrar link göndeririz. Bir daha bağlanırız. Yine toplantımıza devam ederiz muhterem kardeşlerim. Bayrama kadar Mekke-i Mükerreme'de tabii ki zamanımızı boşa geçirmeyeceğiz. Oraya has bir ibadet, tavaf ibadetini inşallah yapacağız. Zaten WhatsApp durumundan, şeyinden, grubundan ben sizlere yapacağımız oradaki ibadetlerle alakalı paylaşımda bulunacağım. Beraberce toplanıp söylediğimiz saatte inşallah toplu bir şekilde yine Kabe-i Muazzama'ya gidip tavaflarımızı yapacağız. Dualarımızı yapacağız. Yine güzel bir hadis-i şerif sizlere söyleyeyim. Gerçi yola çıkarken söylüyorum ama önden söyleyeyim ki hazırlıklı olun. Hacının yapmış olduğu dua evden çıktığı anda kabul olunmaya başlar buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ne zamana kadar? Ta haccını yapıp evine dönünceye kadar. Yapmış olduğu bütün dualar makbuldür buyuruyor. Başka bir rivayette, zaman biraz daha uzun ondan, o da diyor kim ki hacca niyet etti, evinden çıktı, evinden çıktığı andan itibaren duaları makbul olmaya başladı. Ne zamana kadar duaları kabul oluyor? Rebiul Evvel ayının 20'sine kadar.
Bundan sonra çıkarım. Değil mi?
Ne kadar büyük bir mükafat bizim için.
Hadi görüşürüz.
Değerli kardeşlerim, bakın nasıl bir nimetin içinde olduğumuzun farkında olalım. Zira bizim gideceğimiz zaman Zilhicce ayı, ardından Muharrem ayı, ardından Sefer ayı, ardından Rebiul Evvel ayı. Yani aşağı yukarı 3 aylık gibi bir zaman. Evimizden çıktık, Allah nasip etti, haccımızı yaptık, tekrar evimize döndük. Bu evde olduğumuz süre içinde, işte olduğumuz süre içinde dahi dualarımız makbul olacaktır muhterem kardeşlerim.
Mebrur bir haccın karşılığı ancak cennettir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kim ki kötü söz söylemeden, büyük günah işlemeyerek Allah için hac eden kimse annesinden doğduğu günkü gibi günahsız olarak yurduna döner buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ve Peygamber Efendimiz bu hadis-i şerifin sonunda da yine bir dua ile hacıları müjdeliyor. Allah'ım hac yapanı affeyle, hacının affını istediği kimseleri de affeyle buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İnşallah bizler de mebrur bir hac yaparak memleketimize döneceğiz inşallah değerli kardeşlerim.
İnşallah.
Tabii ki Zilhicce ayının 9. günü yeryüzündeki en mübarek, en mukaddes günlerdendir. İslam alimlerinin birliği şöyledir ki değerli kardeşlerim, yeryüzündeki en makbul gün hangisidir diye bir soru soracak olursak, Zilhicce'nin 9. günü, yani Hüccacı Kiram'ın Arafat'ta olduğu gündür. Bizler de arzın merkezinde Rabbimizin dualarını asla reddetmediği o mekanda bulunacağız. Çünkü hac Arafat'tır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kişi Arafat vakfesini kaçırdı, o yılın haccını kaçırdı demektir. İnşallah o gün öğlen namazınla ikindi namazını cemi takdim ederek beraberce çadırımızda kılacağız. Ardından vakfe duasını inşallah Diyanet İşleri Başkanımızın eşliğinde bizler de amin diyeceğiz. Efendim, ardından kendimiz tabii ki Rabbimizden neler istiyorsak onları isteyeceğiz. Yine toplu bir şekilde efendim beraberce de dualarımızı yapacağız. Telbiyelerimizde Allah'ımıza buyur Allah'ım biz geldik, biz senin kulunuz diyeceğiz. Ki Rabbimiz inşallah hiçbir meşakkati karşılıksız bırakmayacaktır. Benim her zaman duam şudur ki orada da yaptığımız dualarda bundan bahsedeceğim. Allah'ımız evimizden çıktığımız andan itibaren haccımızı yapıp dönünceye kadar atmış olduğumuz her adımımıza kabul olunmuş bir hac, kabul olunmuş bir umre sevabı ihsan eylesin inşallah değerli kardeşlerim.
Amin.
Evet. Yine güzel bir hadis-i şerif inşallah sizlere nakledeyim. Şuradan Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hac yapan kimse asla muhtaç olmaz.
Haccı ve umreyi peş peşe yapınız buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ki fakirlik yüzü görmezsiniz. Harcadığımız her kuruşa Allah 700 kat fazla sevap, fazla miktar verecektir. Allah yapmış olduğumuz her karşılığın maddi imkan dahi olsun kardeşlerim 700 kat fazla ecirde bizlere bulunacak. Allah yolunda yapılan her şeyin karşılığını Allah eksiksiz bir şekilde bizlere ihsan edecektir değerli kardeşlerim. İnşallah hem hacdan önce Kabe-i Muazzama'da tesbih namazı kılarız. Hem de vakfe günü, yani Arefe günü, Zilhicce'nin 9. günü çadırımızda da öğlen namazından önce tesbih namazı kılarız ki sevabı kat kat katlayalım. Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebi'de kılınan bir namaza karşılık Allahü Teala 1000 kat ecir ihsan buyuruyor. Fakat Kabe-i Muazzama'da kılınan bir namaza karşılık Allah 100.000 kat sevap ihsan buyuruyor. Mescid-i Haram hariç benim mescidimde kılınan bir namazın karşılığı buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 1000 ecirdir, 1000 kat fazladır. Kabe'de kılınan bir namazın karşılığı da 100.000 kat fazladır değerli kardeşlerim. Tavaf mı yaptık? 100.000 kat fazlasıyla. Namaz mı kıldık? 100.000 kat fazlasıyla. Sadaka mı verdik? 100.000 kat fazlasıyla bize dönüş yapacak Cenab-ı Zülcelal Hazretleri. Asıl mükafatı dünyada her ne kadar alsak da asıl mükafatı da ahirette alacağız inşallah. Çünkü kabul olunmuş haccın karşılığı ancak cennettir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İnşallah kabul olunmuş hacıları Allah'ım bizden eksik etmesin diyorum muhterem değerli hacı adaylarımız. Evet. Allah nasip ederse bayramın 4. günü akşamdan yatsı namazından sonra veda tavafımızı yine toplu bir şekilde yaparız. Vacip olan bir ibadettir. Haccın vaciplerindendir. Ondan sonra dualarla inşallah bitirir. Sonraki dönüşlerimizde inşallah güzelce memleketimize dönmüş oluruz inşallah. Şimdi sizden sorularınız varsa onları alacağım. Anlaşılmayan bir yer varsa yine tekrar sorabilirsiniz.
Salonda çekiyor.
Yok, burada
Evet, teknik konularla alakalı arkadaşlar bilgilendirme yapacak zaten sizlere.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hocam ben şeyi soracaktım. Ravza için randevularımızı sizler mi bayanlar için ayarlayacaksınız yoksa bizler bu Nusuk uygulamasından kendimiz mi ayarlayacağız acaba?
Onu herkes kendisi Nusuk uygulamasından alacak randevularını. Gitmeden önce mi?
Oraya gidince.
Evet, gittiğimiz zaman zaten buradan uçakla beraber giderken size bilgilendirme yaparız ve kendimiz telefonlarımızdan randevularımızı alıp o şekilde Ravza ziyaretinde bulunacağız inşallah.
Tamamdır hocam. O zaman diğer hacı arkadaşlarımıza da bilgi verelim. Şimdiden Nusuk uygulamasını indirirlerse orada sıkıntı yaşamayız hocam.
Evet, indirsinler telefonlarına Nusuk diye yazdıklarında telefonlarının nereden indiriyorsalar buradan o programı indirsinler. Zaten buradan beraber çıkacağımız için arkadaşlarımız bize tekrar uçağa binmeden de hatırlatırlar. Randevumuzu alıp inşallah o şekilde artık böyle oldu. Toplu bir şekilde randevu vermiyorlar. Herkes kendisi alıp o şekilde Ravza ziyaretini yapmış olacaklar.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Zorlaştırdılar ya.
İyi de hep farklı farklı saatler var.
Hı? Hı hı. Kırmızı şeyler mi?
Evet, soru sormak isteyen.
Evet, başka sorusu olan var mı?
Hocam ben İrfan Karagöz.
Evet.
Şeyi soracaktım. Giderken temelde ne götürmemiz gerekiyor hocam? Yani esas olarak <clears throat> ne tavsiye
Almamız gereken şey tabii ki manevi olarak baştan söyleyeyim. Önce sabır. En çok